Dostlar herkese selamlar. Şimdi birkaç gündür değişik şeyler oluyor. Bu Bitcoin tarafında, coin tarafında daha doğrusu. Coin tarafına baktığımız zaman arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz gibi ben 3 tane coin tuttum sağ tarafta gördüğünüz üzere. Birisi Solana, birisi dolar, birisi de AVAX. Şimdi Bitcoin'e baktığınız zaman 20 bindeydi geçen hafta. 22 bine çıktı şu anda. Dolar olarak 945, 944 gidiyor zaten görüyorsunuz. 23 bin doları zorluyor. Baktığınızda arkadaşlar şimdi AVAX'ın, örneğin AVAX'ın kendi hareketlerine bakalım. Bakın şuralarda 240'lı, şöyle açayım da daha rahat görelim. 201'e kadar düşmüş olan bir AVAX görüyorsunuz. Sonrasında bir anda bakın mum yapmış, yeşil mum bir anda yükselmiş 351 liraya. Biz 345'te stop etmişiz. Şimdi arkadaşlar buradan gelelim. Bir yere geleceğim buradan. Gelelim buradan. Ne demiştik? Dolar. Bakın dolara. Dolar daha önce neydi? 19.41'e kadar yükselmiş. Geçen haftaydı bu. Şimdi 19.22'de. Solana'ya bakalım. Solana'da bayağı uzun bir zaman. Bakın 151 TL'ye kadar düştü. 151 TL. Sonra bir yükseliş 477 liraya kadar tavan yapmış. Yani hatta 508 lirayı da bir ara görmüş. Şu anda 467,5'ta. Yani 467,5, evet. Baktığınızda hareketlere birçok yerde hareket var. Yani 1977 teklif fiyatı veren var. Satan durmuş vaziyette görüyorsunuz. Hep alışlar şu anda yoğunlukta. Ben hani yatırımcıların da bu yönde size de belirtmiştim. Yatırımcıların da bu yönde yoğun olarak çalışacağını, yani gireceğini söylemiştim. Şimdi hani Nasdaq'a baktınız, S&P'ye baktınız, S&P 500, Nasdaq, bunlara yarın bir bakın, yani bir kontrol edin. Borsalarda, fonlarda zaten çok fazla bir şey yok. Zaten baktığınız zaman Türkiye'de de dün veya evvelsi gün haberlerde söylemişti. 83 bin kişi borsadan ayrılmış. Çünkü borsanın şöyle söyleyeyim, normal borsaların şu anda düşüş zamanı. Neden düşüş zamanı? Biliyorsunuz Mayıs ayında seçim var. Bu seçim yüzünden Fonlar düşer, borsalar düşer. Bunlar yaşanır. O yüzden çok fazla baktığınızda çok fazla bir oynama olacak zaten. Düşüş yaşanacak. Bu görünür bir şey. Herkes biliyor bunu. Yani şeyler, borsacılara baktığınızda da zaten size bunları söyleyecektir. Arkadaşlar burada benim dikkat etmek istediğim şey şu. Şimdi dolar düşüyor. AVAX'la örnek sadece bu AVAX'la Solana. Diğerlerine de yatırım yapabilirsiniz. Problem yok. Bu seçime kadar, yani bizim seçimlere kadar şöyle söyleyeyim. Yükselişi bayağı bir öngörüyorum. Açıkçası Bitcoin'i hani en kötü 25 binde görürüm. Öyle söyleyeyim. 25 bin olur. Yani 80 gün var önümüzde. 80-85 gün. Oraya kadar çıkar. Onu söyleyeyim. Dolar eğer şey yaparsanız dolara yatırım yapın derim arkadaşlar. Buradaki dolara yatırım yapabilirsiniz. İlla ki buradakini yapmanız gerekmiyor. Normal gidersiniz, oradan da alırsınız. O da zaten şu anda dolar euro bazında biliyorsunuz baskı çok olduğu için bu baskı yüzünden bizim Türkiye'den baskılama çok olduğu için tutamayacaklar. Bir yerden sonra patlayacak. En basit görüyle şöyle söyleyeyim. En kötü işte 85 gün sonra, yani Mayıs ayından sonra ben doları 25 falan bekliyorum. Öyle söyleyeyim. Muhtemelen de öyle olacak. Yani yeni gelen adamlar da, yeni gelen kim olursa olsun şu anda bir süre zaten bu şekilde gidecek. Yani bir anda sıfırlayamazlar, bir anda 15 dolara indiremezler, 13 dolara indiremezler. Öyle bir şey yok. Dünyanın hiçbir yerinde de böyle bir şey olmadı zaten. Arkadaşlar diğerlerine baktığımız zaman GMT'de yükseliş var. Biliyorsunuz GMT, GST, stepn bu üçlü birçok insanın başını yaktı. GMT'de bir yükseliş var arkadaşlar. 17.72 civarında bir yükseliş gerçekleşmiş. Satışına bakalım. Alış satış var mı? Evet. Alışı var. Şu anda alış çok fazla bir şey getirmiyor ama satış devam ediyor. Satış da var arkadaşlar. Satış hareketli biraz. Burada baktığınızda. Yani genel olarak coin borsasında bir yükseliş var. Bu sıra bilginiz olsun. Eğer geçen haftalarda alsaydınız dediğim gibi çok cüzi miktarlarda alıp bu hafta yüksek miktarlarda satabilirdiniz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olursanız çok sevinirim.